Hiperzeka'dan herkese merhabalar babacım. Metin Hoca'dasın. Ne yapıyoruz? Birinci ünitemiz birey ve toplum ile ilgili yeni nesil sorular çözüyoruz. Şimdi sorulardan ziyade tekniğe dikkat edin. Çünkü hem tekrar olacak ama siz bu tekniği bütün branşlarda uygulayabilirsiniz. Dikkat motivasyon içerir. Ödevlerini yaptın babacım. Etkinlik ödevlerim vardı. Ünite pekiştirme etkinliğin, kazanım pekiştirme etkinliğin, testlerin yaptın mı hepsini? Harikasın babacım. Öncelikle LGS'de başarılı olmak istiyorsan 7. sınıftan ders çalışma alışkanlığı kazanman lazım. Bütün branşlar için geçerlidir. Sosyal bilgilerde zaten kurumsal denemelere ve yazılara odaklanın. Çünkü bu yılın müfredatıyla önümüzdeki müfredatı aynı değildir. Gel bakalım benimle hemen soru çözelim. Hazır mısın annem? Hadi gel bakalım. Şimdi birinci soru, buna göre aşağıdakilerden hangisi Eren'e verilebilecek tavsiyelerden biri değildir demiş. Yuvarlak içine aldın. İki tane ünlem koydun. Sosyal medya araçlarını sıklıkla kullanan 7. sınıf öğrencisi Eren profilinde paylaşmış olduğu bazı bilgiler ve fotoğrafların izinsiz şekilde kullanıldığını, hatta kendisi adına sahte bir hesap açıldığını fark etmiştir. Hiçbir yerde özel bilgilerini paylaşmamalısın. Olabilir. Kişisel bilgilerinin ve profilinin herkese açık olmamasına dikkat etmelisin. Olur. Kullanıcı adı ve şifre bilgilerini kimseyle paylaşmamalısın. Olur ama sosyal medyayı hiçbir şekilde kullanmamak bir çözüm değildir. Sosyal medyayı elbette ki kullanacağız ama gizlilik ilkesine dikkat etmemiz gerekir. Bu hikayeye göre çobanın atı bulma yöntemi aşağıdaki kavramlardan hangisidir? Şimdi at kaybolmuş, sonra atı bulmuş. Demiş ki atı nasıl buldun? Demiş ki çok kolay oldu hükümdarım. Bir at olsam nereye gideceğimi düşündüm. Kendimi atın yerine koydum. Sorunun cevabı burada. Kendimi atın yerine koydum ve onu hemen buldum. Bir kişinin kendisini başka bir kişinin, hayvanın, herhangi bir kişinin yerine koyması nedir? Empatidir. Onun için buradaki hikaye empatiyle ilişkilendirilebilir. Bak, burada hikayenin bütünlüğü sağlanır. Konuyu anlaman sağlanır. Metnin sonundaki vurgu sorunun cevabıdır. Burada kendini atın yerine koyması empatidir. Verilen açıklamaya göre genel hak kullanımının durumlarından hangilerine yol açtığı söylenebilir demiş. Şimdi okey, güle güle yerine bye sıklıkla kullanmaya başlamıştır. Bu da dili olumsuz etkilediğini gösterir. Diğer taraftan sürekli simgelerin kullanılması Türkçe kullanımını azaltarak her yaş grubunun gelişimini olumsuz etkilemektedir. Burada kültürel birlikteliğe sağladığı ile ilgili bir bilgi var mı? Yok. Onun zaman ikinci öncülü ne yapıyoruz? Dız, dız, dız. Eledik. Kültürü bozar. Birinci öncül niye direkt cevap olarak çıktı sizce? Bazen sorularda bir öncül elediğin zaman sorunun cevabı olduğu gibi çıkar karşınıza. Bu örneği görebilmeniz için bu tarz sorulara yer verdim. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Öğrencilerden hangisinin ifadesi ben diline örnek olarak gösterilemez? Ben dili olumlu iletişim davranışıdır. Sen dili olumsuzdur. Sınavlara çalışmamam beni endişelendiriyor. Ben dili.
Sabahları erken uyandığında çok mutlu oluyorum. Ben dili. Bana günaydın demediğinde üzülüyorum. Ben dili. Hep aynı tembellik. Senden beklenen de bu zaten. Zeynep'inkisi sen dilidir. Zeynep onun için ben diline örnek olarak gösterilemez. Sen diliyle ilgilidir. Yapılan bir araştırmaya göre iletişim sürecinde insanların %7 oranında konuşulan sözleri, %38 oranında ses tonunu ve %55 oranında beden dilini dikkate aldıkları saptanmıştır. Buna göre iletişimde en önemli etken aşağıdakilerden hangisidir? Bak %55'te beden dili en önemlisi ne olur? Beden dili dediğimizde nedir arkadaşlar? Nedir babacığım, ney? Jest ve mimikler. Bak el kol hareketleri, kafa hareketi jesttir. Kaş göz böyle ağzını gözünü eğdin. Bunlar da mimiktir. Onun için %55 ile beden hareketleri eşittir jest ve mimik olur. Verilen bilgilerden yola çıkarak halı motifleri ile iletişim türlerinden hangileri ilişkilendirilebilir? Halı ve kilimlerdeki simge ve sembollere motif, bunların tamamıyla ise desen adı verilmektedir demiş. Bak burada hikayenin yine bütünlüğü var ama şuradan itibaren cevaba ulaşabiliriz. Keçi boynuzu motifi bereketi, küpe motifi evlenmek isteyen genç kızların ailesine iletmesini, su yolu motifi yeniden doğuş ve ruhsal yenilenmenin, kartal motifi ise gücü temsil etmektedir demiş. Şimdi burada motifin bir anlamı var. Bu sözsüz iletişimdir bir kere. Doğru mu? Bir de sözsüz iletişim nedir? Dolaylı iletişim de olur. Şimdi sen küpe motifi evlenmek isteyen genç kızların ailesine iletilmesini ifade ediyor. Bu bir de nedir? Dolaylı iletişimdir. Burada herhangi bir yazı var mı? Yok. Onun için biz üçüncü öncülü tıs tıs dedik. B seçeneği 1 2 sorumuzun doğru cevabıdır. Bak burada kapmanız lazım işin mantığını. Buna göre Ömer Faruk'un daha duyarlı hale gelmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur demiş. Normalde demiş. Burada hikayeyi okumamız lazım baştan sona. Ömer Faruk'un okulunda 24 Ocak 2020 tarihinde meydana gelen Elazığ depreminden zarar görenler için yardım toplamaya başlamıştır. Ömer Faruk yakın çevremizde de yardıma muhtaç insanlar varken neden daha uzaktaki insanlara yardım toplandığına pek anlam verememiştir. Akşam haberlerde de depremzedelerin durumlarını gören Ömer Faruk bu görüntülerden çok etkilenmiştir. Ertesi gün okula gittiğinde toplanan yardım kampanyasına destek olmuş, arkadaşlarına da kampanyaya destek olmalarını sağlamıştır. Nereden görmüş? Haberlerde görmüş. Yani haber nedir? Televizyon. Televizyon nedir? Kitle iletişim aracı. Burada öğretmenlerinin, ailesinin, arkadaşlarının ikna etmesi söz konusu mu? Hayır. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olumsuz iletişim davranışı değildir? Yuvarlak içerisine aldın. İki tane ünlem koydun. İletişim sırasında uygun ifade, mesaj ve yöntemlerin kullanılması duygu ve düşüncelerin karşı tarafa olumlu ve net bir şekilde aktarılmasını sağlar. Buna olumlu iletişim denir. İfade, jest, mimik, yöntem veya mesajları yanlış kullanılması sonucunda yaşanan aksaklıklar ise olumsuz iletişim olarak adlandırılmaktadır demiş bize.
Suçlamak, alay etmek, ön yargılı davranmak olumsuz iletişim davranıştır. Ama beden dilinin kullanılması tek başına iletişimi gerçekleştirmez. Ama şu an olduğu gibi iletişim ne yapar? Güçlendirir babacığım. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevaptır. Yeni nesil test 2 ödevinizdir. Buradaki ödevi yapmanız gerekiyor. Buradaki soruları güzel bir şekilde çözüyorsunuz ve üniteye noktayı koyuyoruz. Daha bir sonraki videomuzda kültür ve mirasa geçeceğiz. Bak güzel sorular var burada. Bunları da güzel bir şekilde yapın. Hocam ödevimi nereden yapacağım? Babacığım açıklama kısmında bu kitabı satın alabileceğin bir satış linki olacak. Bu satış linkinden kitabı satın alabilirsin. Seni çok çok seviyorum babacığım. Bunu biliyoruz artık. Karşılıklı iletişimimiz iyi. Güzel güzel konuşuyoruz. Yorumlara cevap veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsun. Ben yorumları okuyacağım bu arada. Kalp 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 kalp. Kendi kanalımdan bu arada gireceğim. Seni çok çok sevdiğimi bir daha söyleyeyim. Unutma babacığım. Hadi sen ödevlerini yap. Ben de bir sonraki videoya geçeyim. Görüşürüz.